Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of History 3 İsveç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm Rusya ile savaştık. Romanya ile savaştık. Romanya'yı güçsüzleştirmiştik galiba. Öyle yapmıştık gibi ama bu Romanya gene büyümüş, bir işler dönmüş burada. Her neyse. Suriye'yi kendimize bağlamıştık ama sonra Suriye'yi almışlar. Yani Suriye ölmüş. Başka galiba Kıbrıs'ı kendimize bağladık. Öyle devam ediyoruz işte. Şöyle reform benimse diyelim, gelelim. Almanya İsveç mi? Vergi yerimizi basalım. Birleşik Krallık Almanya savaşı başlamış. Biz Birleşik Krallığın yanındayız. Şuradan ilerleyelim, bize Birleşik Krallık alır zaten muhtemelen. Oo. Şunu arttır abi. Aynen. Bayağı Almanlar güçsüz zaten, o kadar da güçlü bir ülke değil. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Bern'e de girelim. Şöyle şöyle tamamdır. Almanlar bayağı güçsüzleşti. Yani artık Almanları ittifak olarak almaya ihtiyacımız yok. Yani İngilizler şu an yeter. Biz bizeyiz. Amerika ile de olabiliriz. Yani savaş esnasında biz bir şeyler yaparken onlar da bizi destekler. Şunu şeye vereceğim. Asker akademi artı 1'e vereceğim. Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Yorum falan da yazarsanız güzel olur. Her gece bir gibi falan Ramazan yayını açıyorum. Short şeklinde açıyorum genelde. Yani bakabilirsiniz şeyden, yayın geçmişinden. Çünkü çok kişi aktif olmadığı için saat 1 gibi falan yani şey dikey bir şekilde açınca da insanların önüne çıkmadığı için short şeklinde açmayı tercih ediyorum. Tabii gene çok fazla kişi katılmıyor ama olsun. Belki Kick'e geçerim ama Kick'te de yani çok takipçi olmadığı için zor ya orada. Birazcık daha zor. Oranın kitlesiyle YouTube kitlesi aynı bir değil. Belki YouTube'da birazcık daha büyürsek oradan Kick'e geçebilirim. Çünkü Kick'te daha çok para var. Yani Kick'te daha iyi para kazanabiliyorsun yayın açarak. Tabii YouTube'da video yaparak YouTube'da para kazanmak daha iyi. Yani çünkü YouTube daha iyi kazandırır o konuda. Ama yayın yaparak yani 100, 200, 200, 300 izlenen birisi saat başına 3-4 dolar bir şey kazanıyor. O da 100 lirayı geçiyor gibi. Bence iyi para yani. Her neyse biz kaldığımız yerden devam edelim işte.
Yani şu an kanalda da çok iyi izlenmeler yok ama olsun ya, yapacak çare yok. Bu arada Ukrayna'ya savaş açtık. Yani şu an videolar o kadar eskisi gibi izlendiğini düşünmüyorum. Eskiden daha izleniyordu ama biraz içerik değiştirme vakti geldi gibi. Çünkü Age of History 3 ile yani hiçbir yere varılmayacağı belli yani. Age of History 3 kitlesi iyi bir kitle değil yani. Güçlü bir kitle olduğunu zannetmiyorum. Dediğim gibi belki farklı oyunlara geçebiliriz. Aklımda olan şey futbol oyunlarına yönelmek var şu an. Yani FIFA, Football Manager var. Belki PES'e de yönelebilirim. Çünkü FIFA her sene değişiyor yani. Paralı ya. Mesela şu an 26 var. Gelecek sene şey çıkacak. 27 çıkacak ve çok pahalı oluyor. Yani ona verecek param yok şahsen. Şu an 26 bile alamadım yani. Belki böyle 30-40 dolara düşerse öyle alırım. O kadar çok verecek param yok. Bu yüzden PES kısmı daha mantıklı. Çünkü PES bedava bir oyun. Planlarım arasında bunlar var şu an. Başka belki Battlefield 1 serisi çekebilirim. Yani tarihsel olarak ilerlemek istersem futbola değil de tarihsel olarak devam etmek olursa içimde Battlefield 1 serisi yapacağım. Başka Battlefield oyunlarını oynarım. Call of Duty var, onları oynarım. Battlefield'in daha çok tarihsel oyunlarını oynamak istiyorum. Yani böyle kurgusal olarak değil de Battlefield Hardline var mesela, tarihsel bir oyun değil. Oynanmaz. Battlefield 1 oynanır. Call of Duty serileri galiba genellikle tarihsel zaten. Öyle biliyorum. Bakacağız işte. Siz de ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nereden nasıl ilerleyelim? Yorumlara yazarsanız güzel olur. Böyle bir vergi verimliliği basalım. Gelelim buradan binalardan liman yapalım hadi. Ondan sonra gelelim tapınak yapalım. 137 tane tapınak yapıyoruz. Birleşik Krallık'ta Almanlara tekrar savaş açmış. Kazanlar zaten, destek vermeye gerek yok. Almanlar da haritadan silinmiş oldu. Biz de Balkanlara doğru inecektik. Geçen bölüm öyle demiştim galiba. Balkanlara doğru ineceğiz inşallah. Burada ne var? Fransa var falan filan. Polonya'yı alalım mı? Yok. Romanya ile savaşalım abi. Şu an agresif gençler kaç? 16. Birazcık daha düşsün. Ama hala bizim şey çok yavaş artıyor ya. Şunu aşağı al. Heh. Danışmanımız yok. Hemen danışman atayalım. Bu da vefat etti edecek. Yani 99 yaşında. Oyunda da bug var. Yani bu kişiler 99 yaşına kadar yaşıyor. Bence Daha gerçekçi olmalıydı yani o kısımda yani adam 99 yaşına kadar danışman mı olur abi ya? 80 70 yaş ideal. Çünkü şu an çoğu cumhurbaşkanı bile gerçek hayattakiler 70 yaşında. Tabii biz 2341'e geldiğimiz için yani yaşlı kişi bulamayız. Romanya'ya karşı artık bir savaş başlatalım. Oha bir dakika abi şunu fulle. Tabii şimdi alırız. Ama çok fena bir ordu kaybına uğradık. Bu da kötü oldu. Şurada savunduk. Tamam, orada savunduk. Güzel. Güzel bir şekilde savunduk gibi. Bükreş'e de girelim abi. Aynen buradan da artık Balkanlara girişimizi yapıyoruz abi. Şu Romanya'nın bu kısımları al. Abi şuraya kadar inelim de. Tamam, sonra gel buraya. Bu ülkeleri de serbest bırak. Buranın sahibi var mı? Yok. İşte orayı Romanya haritadan silmekte amacım ama olsun. Şöyle bırakalım abi. Gelelim bize tazminat alalım onlardan. Güzel. Buraları da alırız zaten biz. Birleşik Krallık ittifak yenilemeye pek yanaşacağını düşünmüyorum. Gelelim bir vergi verimliliği basalım. Paramız yetmedi şuralarda. Bir daha bassak şuraya şöyle şuraya şöyle. He. Aslında eskisi gibi her gün video atma işine başlasam güzel olabilir. Yunanistan bu arada Türkiye'ye bağlanmış. Tunus nasıl şey oldu abi? Tunus nasıl elinden kaçtı? Ya sabır ya. Mısır en azından hala bize bağlı. Biz çoğu şeyimizi kaptırdık galiba. Aynen, bir Kıbrıs topraklarımız kaldı. Bir de Mısır'ımız kaldı. Ama Mısır da güçlü yani şimdi. Bu da Mısır'a bağlı değilmiş. Sadece renklere benziyor. Bu Yemen Etiyopya'ya bağlıymış. Buna bağlı olan Ürdün. Evet, Mısır bize bağlı, Ürdün Mısır'a bağlı. Çok değişik. İtalya da bağımsız olmuş. İtalya da bizim elimizdeydi. Birazcık bekleyeceğiz artık yani duraksama dönemine girelim. Şöyle tapınak yapalım tekrardan. 264 tane tapınak yapıyoruz. Bütün paramıza bastık ama gene bile ona bile yetmiyor paramız. 783 gelirimiz var. Tapınaklar yapınca artacak mı bakalım. 825 oldu, çok iyi. Bu da artmış. Zaten buradakileri fulllemiştik. Bir de acaba şey mi yapsak? Binalar abi anıt falan mı yapsak? Mesela amfiteyatro. İyi arttırır. Yap abi, 132 tane amfiteyatro yapalım.
Tamam, paramız fullensin bence, 29K olsun. 29K olduktan sonra full kredi abanalım abi kredilere. Full vergilerimizi basalım. 1000'e kadar çıkartalım gelirimizi. Dünyada da şu an zaten 3. olmuşuz. Bu bölüm artık final olsun ya. Ya da bir bölüm daha gelsin işte. Bir bölüm daha falan kalır. Burada ne olmuş abi? Çin. Rusya'ya girişmiş. İşte bizim önümüzde Amerika var. Amerika da çok güçlü. Bu Amerika'yı bir şekilde bölmeliyiz. Kanada olarak, Kanada, Amerika olarak. Şunu arttıralım abi. Askerimiz daha hızlı artsın. Bence bir paramız basıldı ya. Bir insan gücü basalım. İnsan gücüne çok ihtiyacımız var şu an. 2521 3000 olur mu? Olmadı. 2728 olsun olsun. Güzel yani şu an. Bizim bir yerden bir şeyler yapmalıyız. Rakibe eklemiş İngiltere bizi. Çok kötü oldu bu durum. Aşırı kötü oldu hem de. Türkiye 10. Avrupa'da Türkiye güçlü. Biz güçlüyüz. Amerika güçlü. Amerika ile ittifak olabiliriz aslında. İngilizlere bir casus gönderelim. Buradan İngilizlerle savaşırsak çok çok iyi olur. Mesela İngilizlerin şu kısımları alsak İngilizler de aşırı güçlü ya. Yani Avrupa'nın en önemli topraklarına sahipler. Şu an bir ekonomi basalım. Hatta 3 tur ekonomi bastık. Artsın artık bayağı. Ekonomimiz 6.7, 6.9, 7K oldu. 7.1, 7.4 falan olacaktır muhtemelen. Şöyle benimseyelim reformları. Abi bunlar çok güçlü işte, İngiltere falan. Yani onlara karşı gelemiyoruz. Şöyle şuna bir general, şuna bir general, şuna bir general. Bakalım 1 milyon, 1.2 milyon, bizim 501K abi. Çok gerideyiz, aşırı gerideyiz. Kredi çekip ordu basacağız yani. Başka çaremiz yok şu an. Büyük ihtimalle bizim para 100K'lık orduya yetmez. Şöyle 15. Şöyle 15, şöyle 15, şöyle 15, şöyle 20, şöyle 20. Yo, yetiyor. Tamam, basalım abi. Şöyle Soraça'da aynen. 100K'lık ordumuzu bastık. Buna bir hemen general atayalım. Bu hala yüksek mi? Yüksek. 100K olsun, kısalım. Aynen kısalım şöyle, artık paramız artsın. Paramız artınca da ya da bir vergi erimliği basalım ya. 800'e kadar, 850'ye kadar çıkarırsak çok güzel olur. 836 oldu. Bence iyi. En azından artık daha hızlı bir şekilde para akışımız sağlanıyor.
25K falan olsun da hemen ordu basalım. Orduları aslında birleştirsek daha iyi olabilir ya. Çok tek tek olmasın. Şunu mesela birleştir. Sonra şu ikisini getir. Şunu getir. Bir de şunu getir. Şöyle birleştir abi. Yanlış bir birleştirme işi oldu bence. Yarıya böl. Sen şuraya git. Sen değil de. Sen gel. Sen bir daha yarıya bölün bakayım. Sen şuraya git. Sen şuraya git. Birleş. Yarıya böl. Gel buraya. Birleş. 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 Yarıya böl. Sıfır, sen buraya git. Bir daha yarıya böl. Sen buraya git. Sen buraya git. Çok fazla oldu böyle de bunlar. Bir daha yarıya böl. Buraya git. Siz birleşin şöyle 100K olun. Siz birleşin şöyle. Lan birleş. 99K ol. Sen 100K ol şöyle. Bir daha bölsek. Bir daha böl. 1K sen şuraya git. Çok derinsel işlemler yapıyoruz şu an. Siz niye bölündünüz abi, birleşin. Heh, tam 100K. Sen de birleş. 101K olsun bu da. Bütün ordular gelin burada bir toplanın. Kimin generali yok? Bunun generali yok. Şundan bir tanesi hata. Bunun yok. Bununkini hata. Tamam, güzel. Çok iyi işlem yaptık abi. ZK'da budur abi. Şöyle gelelim bir daha 100K bir ordu basalım. 14-28K paramız gidecek. Tamam. Basılsın abi. Sonra gelelim buradan bir vergi erimliğimizi basalım. Ya bizim şu an buradaki ülkeleri alıp böyle güçlenmemiz lazım. Sırplar, Romanya, Bulgaristan, Macaristan, Avusturya. Burada kim var? Almanya'nın kalan küçük toprağı. Polonya, Ukrayna. Bunları alıp toplanmalıyız abi. Onlardan gelecek ekonomi ne kadar ekonomi gelir buradan? Yani o 3-4K anca. Kırım bağımsız mı? Kırım bağımsızsa abi hemen çökelim abi ya. Kırım bağımsız olamaz. Çöktük hemen Kırım'a. Kırım'ı da alalım şöyle. Ondan sonra gelelim. Artık büyük bir savaş verme vakti geldi. Ama yanımıza bir tane de garantör ülke alalım. Türkiye mi Hindistan mı? Türkiye olsun. Hindistan 1.4 milyar nüfus çok iyi ya.
Yani gerçek hayatta kötü de Türkiye'nin mesela o kadar nüfus olması istemem de. Yani askerisel olarak iyi. Mesela Hindistan'ı hiçbir ülke fethedemez abi. Hindistan'ı aldın. Şuradan 10, şuradan 3 toprak alsan zaten 20 milyon nüfus oluyor. O adamları nasıl asimile edeceksin? Yani imkansız gibi bir şey. Şöyle hemen başlatalım abi Rus savaşımızı. Rusya'ya ilerle. Şunu fulle de. İlerlemeye devam. Moskova'yı almış mıydık? Biz Moskova'yı alamadık galiba. Almış mıydık? Almışız. Bir daha gel şöyle. Şöyle ilerle. Ben bunu yapay zekaya bırak. Kendisi gitsin. Biz bir daha bir ordu bassak. Savaş bitsin öyle basalım. Savaşı bitirelim öyle basalım. Çünkü o da gidecek hemen. Yak ve yağmala diyelim. Şu parayı bir vergi erimliğine basalım da. Hatta iki tur şöyle basalım. Şurası kalmış. Şuraya da bas. Paramız artsın, gelirimiz artsın. Abi biz bütün toprakları aldık neredeyse, artık bitir şu savaşı. Tamamdır. Şimdi şöyle Kafkaslara kadar uzansak mı diye düşündüm. Şöyle ilerleyebiliriz. Şöyle şöyle. Biz bir rengimizi değiştirelim bir. Beyaz olalım. Çok karışıyor yoksa. Şöyle ileride Abazya'yı al abi. Yani size Abazya'yı alırdık. Şöyle ileride şöyle Kafkaslara kadar uzanalım. Ya buraların aşırı bir puan edeceğini düşünmüyorum. 22 anca görürüz. 23 tamam, çok iyi. Şöyle ilerlemeye devam et. Tamam, ondan sonra gel. Şuraları al. Biraz kutupları aldık ama olsun. Soğuktur abi. Yapay zeka için su gelir oradan. Şöyle ileride. Şöyle şöyle ilerlemeye devam et. Tam yeter bence. Burayı da alabilirdik ama. Boş ver. Moğolistan buraları serbest bırak abi. Yok, Gürcistan zaten bizim toprak olsun. Şöyle biraz ileri insek buradan da abi. İn ya. Allah in. Yapacak çare yok. İn. İn bizim olsun. Buralara da tam oralar kalsın. Hatta birazcık daha bırakalım. Çünkü Azerbaycan'ı almalıyız bence yani. Azerbaycan arada kalıyor öyle. Kötü gözüküyor bizim topraklarda.
Azerbaycan'ı da alacağız. İlk önce şu yurt dönüşümleri başlatalım. Din dönüşümlerini de başlatalım ayrıyetten. Tabi o 75'e düşmüş lan. O zaman gelelim abi, savaşımızı başlatalım Azerbaycan'a da. Hemen müttefikleri çağrı başlatalım. Şu arada kalan İran toprağını da alalım. Aldık burayı. İran'ı da al. Aynen. Çok iyi. Şu an güzel olduk yani. İskandinav topraklarından İran topraklarına kadar, Fars topraklarına kadar uzanıyoruz. Pers daha doğrusu ya, Fars. Fars denmez. Pers daha mantıklı kalıyor. Avantaj puanlarını başkente ver ya. Başkent yükseltelim. Şunu al. Gelelim. Ordu bassak mı? Basacağız tabii. 204K insan gücümüz var. Şu paramız fullensin. Paramız fullenince bir de krediye basalım. Direkt 200K'lık ordu basalım. Hadi abi 48K olsun. Muhtemelen bir 100K'lık orduya 33K falan gideceğini düşünüyorum. Şöyle aldık abi. Hemen gel. 15, 15, 15, 15, 20, 20, 28K gidiyor. Yani 200K'lık orduyu şöyle bastık. Sonra gelelim bir tane vergi yerimiye basalım. Bütün topraklarda bastık bu arada. Gelirimiz düştü bayağı tabii ordu bastığımız için normal olarak. Ama olsun, iyi ayakta tutuyoruz şu an. Kaç K oldu o toplam olduğumuz? 901K. O 1K'da çok kötü duruyor ya. O 1K'lık 1K asker bırakacağım ya. Nerede bu? Nereden bırakıyorduk? Birimleri dağıtı. Modern piyadelerden 1K dağıttım. Çok kötü duruyor abi. 1K fazlalık kötü. Ya bir de kredi aldık doğru şimdi. Kredileri bitince 800-900 olur bizim gelir. Şöyle 693 oldu zaten. Bir daha bastık. Çok bir şey artmayacak. 700'ü göreceğiz muhtemelen. Gelelim. Kredileri kapatmaya başlayalım. 891 oldu daha. 6 tane mi kredimiz olmasına rağmen. 2 tane daha kapatalım. 961. Bir tane daha. Yani 1K'yı geçeceğiz. 1.05 olacak yani. 1050.
1100 oldu. Çok iyi. Çok çok iyi. Ordu sayımız da iyi. Ordu basacağız zaten tekrardan bir. Yani artık İngilizleri yenmeliyiz. İngilizleri yenip İngilizlerin topraklarından Almanya kısmını alırım muhtemelen. Sonra öbür toprakların hepsini serbest bırakırım. İlk önce bir arayışa gireriz tabi. Yani nasıl arayışı derken şöyle mesela burada bir tane Fransa toprağı kaldıysa Fransızlar hala bağımsızsa Fransa'yı bırakamam. O yüzden bakarız bir haritaya. Böyle Fransa var mı mesela şu an arayalım. Yok. Almanya yok. İspanya var. İspanya'yı zaten haritadan silemeyiz. Buradaki topraklar onlara kalacak. Fransa gider. İtalya kalacak onlara. Almanlar gidecek. Buradaki Belçika toprakları falan gider. İrlanda falan. Bayağı güç kaybına uğrarlar muhtemelen. Şunu at. Enflasyonu düşür. Gel vergi verimliliği bas. Hemen. Bir tur daha. Abi ya altyapı basmışım ya. Altyapı ne alaka abi? Yanlış altyapı bastık. Şuraya gel. Miras puanımız yetmedi. Abi o kadar arttırdık ya. O Türkiye ile niye savaşa girdik lan? Abi Türkiye Kıbrıs'a çıkarma yaptı. Bize ihanet etti. Burada Türkiye alırsak var ya aslında bayağı iyi olur ha. Kıbrıs da güçlenir. Ama abi bunların çok ordusu var he. Vallahi billahi ordumuzun yarısı gitti. Kötü oldu. Harbi diyorum kötü oldu. Devam et abi. Şu Kıbrıs topraklarını kurtarsana. Yapay zeka aptal zekasın ya vallahi. Bak bu bir tane ordumuz gitti ya. Başka ülke savaşı açtı mı bize? Yok. Biz orada niye Polonyalılara savaş veriyoruz? Yok biz iyiymişiz o savaş veren. Ya abi Türkiye benimle niye savaşa giriyorsun ya? Ya Kıbrıs'ta ne alabilirsin yani, Kıbrıs'ta ne yararın olabilir? Sözleşmeli asker basalım. Paramız yetmedi ona. Şuna bas. 60K. İyidir 60K ya. Abi bu kim ya? Abi Endonezya ne iş? Dünyada dördüncü. Ya bırak abi Kıbrıs ne olacaksa olsun abi. Kıbrıs yüzünden kaç K ordumuz gitti ya. Vallahi billahi. Ordum kalmadı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar ordu bastım ve o bütün ordularım Kıbrıs Savaşı'na gitti abi. Delireceğim. Yemin olsun delireceğim ya. Ya Of of. Hemen abi art insan gücü art ya vallahi billahi. Tekrar ordu basacağız şimdi. Bas vergi verimliliğine. Bir daha basak. Ya paramız yetti. Biraz puan yetmedi. 42'ye kadar yaptık şeyimizi. Düştü yani. Agresif genişleme. Buraya Amerika gelmiş. Ya Amerika yemin olsun ya. Vallahi billahi ya. Abi senin orada ne işin var? Allah rızası için gitsene ya. Burayı da almış. Japonya topraklarını da almış. Bu adamları biz nasıl yenelim abi? Dünyada birinci olamayız. Bu seriyi ben büyük ihtimalle erken bitiririm. Yani abi 3-4 tane daha bölüm çekerim ben bunda. Ya izlenmiyor da zaten İsveç serisi. Öyleyse çekiyorum. Devamlılık olsun diye. Şunu ver abi. Nerede bu? Nerede? Ya generalleri çaskırık edelim artı 1. Bas. Oh, bu bölüm uzun oldu gibi ya. Bitireceğim artık, bir 200K'lık ordu falan basalım da. Hatta 100K basıp bitireceğim ya. Uğraşamam. Yani gelecek bölümlerde görüşmek üzere o zaman. Çok da para almıyormuş lan zaten. Şeye basalım. İnsan gücü basalım artık. İnsan gücüne ihtiyacımız var. 3 336 yetmiyor. Yok bir şey de arttı yok zaten. Vergi erimliğine abanalım. Gelirimiz artsın. Tam şuna da bir genel atayalım. Tam tekrardan bir 100K basalım o zaman. Şöyle şöyle. Tamam bas. 100K daha. Domanivka. Da Ukrayna toprağı mı yok. Molda Ukrayna galiba. Yani şöyle bir de şimdi 400K'lık ordumuz oldu. İnşallah daha çok basacağız. Allah izin verirse. Bunlara bir değişelim abi. Öleceğiniz yakında zaten. Hala çalışıyorsunuz. Gidin emekli olun ya. Her neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.